Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lokum kıvamında yumuşacık bir portakal kabuğu reçeli yapmak istiyorum. Çok bekletmeden hemen yapmaya geçelim. Burada 10 tane portakalımın kabuğu var. Bunları size göstermek amaçlı bir tanesini ayırdım. Bunları aşama aşama işleyeceğiz. Şimdi önce portakalımızı ben dilimledim. Şimdi bunları çıkartıyorum. Bir parmak kalınlığı olsa yetiyor. Şu kalınlık çok güzel, ideal bir kalınlık. Portakallar kalın kabuklu olursa reçel daha dolgun ve daha güzel oluyor. Ben bunu öğrendikten sonra portakallarımın kabuklarını hiç atmıyorum. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli oluyor. Yediğim portakalın kabuklarını buzlukta böyle doğruyorum, poşete koyuyorum, biriktiriyorum bunları. Yiyeceğim, reçeli yapıyorum. Buzluktan çıkarttığımız zaman yumuşacık oluyorlar. O zaman dizmesi daha kolay oluyor. Ben bu portakalların bir kısmının kabuğunu da öyle yaptım. Rulo yapıp şuradan diziyoruz. İpimiz normal dikiş ipliği ipi. Sağlam bir ip olsun ya da katlayarak yapabilirsiniz. İğne ile iplikle uğraşmak istemeyen arkadaşlar için de bu portakal kabuğu ruloları kürdan ya da çöp şişlere dizilerek de yapılabiliyor. O da çok pratik. Önce 3-4 su bir yıkayacağım. Kabuğun acısı gitsin diye. Ondan sonra da üstünü geçinceye kadar üzerine kaynar su ilave edeceğim. 5 dakika kaynatacağım. Bu işlemi en az 3-4 defa yapacağım. Birazcık portakal kabuğunun aroması da kalsa daha güzel oluyor. Kabuklarımı dizdim ve bunu sıkıca bağlıyorum açılmaması için. Şimdi bunları bir güzel yıkayacağım. Sonra tencereye alacağım. Bu şekilde kaynamaya bırakacağım.
Yıkamış olduğumuz portakal kabuklarımızın üzerine üstünü geçinceye kadar kaynar su ilave ediyorum. En az 5 dakika kaynatacağım ve daha sonra tekrar suyunu değiştireceğim. Bu işlemi 4 kez yapacağım. Şu anda kaynamaya başladı. 5 dakika kaynatacağız ve daha sonra bu acı suyunu değiştireceğiz. 5 dakika kaynadı. Değiştiriyorum. Üzerine tekrar ikinci kaynar suyumuzu döküyorum. 5 dakika daha kaynatacağım. Şu anda kaynamaya bıraktım. Bu üçüncü suyu 5 dakikadır bu da kaynıyor. Şimdi bunu da döküp dördüncü suyunu ilave ediyorum. 5 dakikada kaynadıktan sonra şurubunu hazırlayıp içine kabuklarımı ilave edeceğim. Dördüncü suyu da dökeceğim. Şimdi şurubunu hazırlayacağım. Şimdi bunun şurubunu hazırlayacağım. Kabuklarımız yumuşacık olmuşlar ve acıları da bayağı gitmiş. Çok az bir acısı kalmış. O da reçele bir aroma versin. 6 bardak şeker kullanacağım ve 4 bardak su kullanacağım. 2 bardak da portakal suyu kullanacağım. Şimdi şerbetini hazırlayacağım. Ve şerbet kaynadıktan sonra da portakallarımızı, kabuklarımızı ilave edeceğim. 6 bardak şeker koydum. 4 bardak da su koyacağım. 4 bardak suyumuz. 1 bardak portakal suyumuzu ilave ediyorum. Şimdi bunu kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra da kabuklarımızı ilave edeceğim. Şerbetimiz kaynadı. Şimdi kabuklarımızı içerisine ilave ediyorum. Gerçekten çok güzel bir reçel olacak. Portakal kabuklarımız kaynamaya başladı. Köpüklenmesini engellemek için içine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koydum. Ve kısık ateşte bunu şurup kıvamını alıncaya kadar kaynamaya bırakacağım. Soğuduğunda şurup kıvamını alması lazım. Gerçekten tereyağını koyunca oluşmaya başlayan köpükler durdu. Çok güzel bir yöntem. Mutlaka denerseniz güzel olur. Reçelimiz kaynamaya devam ediyor. Aşağı yukarı 40-45 dakika kadar kaynatacağım. Hiç köpüklenmesi de yok. Gayet çok güzel ve doğal. Reçelim bayağı olmaya yaklaştı. Hafif hafif köpüklenmeye başladı. Suları da biraz daha koyulaşıyor. 5-10 dakika daha kaynamasını bekleyeceğim. Suyundan biraz alıp tabağıma damlatacağım.
Tabağımda bir 5 dakika daha beklemesi lazım. Şimdi limonunu koyuyorum. Bir tane limonun suyu. Limondan sonra 5 dakika daha kaynamasını sağlayacağım. Limon suyunu koyduktan sonra bir 6-7 dakika daha kaynattım. Şu kıvamı aldı. Gerçekten çok güzel. Tabağıma damlatıp bakıyorum. Evet. Şu anda tam istediğim gibi olmuş. Biraz beklettiğim kıvam bu. Şu anda gerçekten çok güzel olmuş. Kıvamını tam tutmuş. Artık bunu ocağını kapatabilirim. Kıvam da bu. Tabii bu soğuyunca biraz daha koyulaşacak. Eğer çok yaparsanız sıcak sıcak cam kavanozlara doldurursanız vakumlanıyor ve taze taze hiç bozulmadan, hiçbir şey olmadan tüketebiliyorsunuz.
Arkadaşlar, portakal kabuğu reçelimiz yemeğe hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Çok nefis oldu. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Şurubundan biraz gezdireyim. Kıvamı da böyle. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı, beğenip paylaşmanızı, yorum atmanızı çok isterim. Çok memnun olurum. Şimdiden size de kolay gelsin. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günler.